Olmazsan olmaz.
Sensiz bu kalp atmaz.
Yokluğun cefa bana, yerine kimse konmaz. Olmazsan olmaz.
Senle tüm sevinçlerim.
Sen inanınca başlar
Benim bütün hayallerim.
Olmazsan olmaz.
Senle bir hikayemiz.
Bir maç bile olmasa.
Sensiz biz hep eksiyiz.
Hadi!
Olmazsan olmaz. Bilen bilir bizi, futbola tutulduk bir kere, kimse ayıramaz bizi. Olmazsan olmaz. Bilen bilir bizi, bu aşka tutulduk bir kere, asla silinmez izi. Olmazsan olmaz. Bilen bilir bizi, futbola tutulduk bir kere, kimse ayıramaz bizi.
Spor Toto Süper Lig tüm coşkusu, tüm heyecanıyla futbolun tek adresi beIN Sports'ta.
Olmazsan olmaz. Bilen bilir bizi, bu aşka tutulduk bir kere, asla silinmez izi.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu sen olmazsan olmaz.
Olmazsan olmaz.